Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Yani dediğimiz gibi geçen videodan bir şey demiştim. Yeni bir seriye başlayacağız Minecraft'ta ve o seriyi şu an başlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Şehir yapma serisi. Ondan önce güzel bir evim var. Onu yapacağım ve ondan sonra şehre az az bir şeyler yapmaya başlayacağız. Yani yolları çekeriz, ev yaparız arkadaşlar biraz. Neyse arkadaşlar. Şu dünyaya gireceğiz. Bunda bir ev var arkadaşlar. Yaptığım çok güzel bir ev var. Şehir de yapacağım bu evin yanına. Aslında orayı şehir gibi yapabilirim. Arkadaşlar bura benim evim. Eski evime biraz benziyor. Yine boks alanı var. Havuz var. Tarla var arkadaşlar. Ondan sonra para bölgesi var. Mutfak var ve benim odam var. Burada da arkadaşlar para bölgesi var. Bir dakika arkadaşlar bir şey. Evet arkadaşlar burada kıyafet falan var. Burada okul alanı var. Burada zıplama. Burada maskeler var. Yani arkadaşlar şöyle bir şey yapmıştım. Ben buradan bir yol çizdim. Yani şimdi burada bir yere şehir yapabiliriz. Ama evimize bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra şehir yapacağız. Yani o yüzden ilk önce eve ne yapabiliriz şu an? Bir tane şey yapalım, sonra da zaten direkt şehir yapımına başlayacağız. Bir dakika arkadaşlar şu an şu... Evet tamam. Full seviyeyi alalım da böyle daha iyi oynanır. Evet arkadaşlar. Bir tane iksir alanı hazırlamak istiyorum. Bunu yalnız buraya yazacağım arkadaşlar. Bir an kamerayı ben yine basacağım. Video bitecek. İksir alanı hazırlayabilirim ama aklıma da bir şey daha geldi. Futbol sahası da yapabilirim tekrardan. Ya da direkt çıkıp arkadaşlar şey de yapabilirim. Şu an kafam çok karışık ama ben şehir yapacağım ya. Ben niye 2 saattir bunu bir yerlere alıyorum? Neyse arkadaşlar. Bu evimizin bu Bedrock'ta yaptığım yolların biraz uzağına da gidip, yani Bedrock'ın biraz daha uzak yerine gidip oraya bir şehir yapalım arkadaşlar. Zaten buralardan sonra geçeceğiz arkadaşlar. Mesela buraya şehrimizi yapabiliriz. Arkadaşlar şehrimizin ilk önce elmas bloklardan bir şehir yapacağım. Şehrin etrafını yapacağım şehrin. Yani arkadaşlar bildiğiniz yeni bir seri, şehir yapma serisi. Şimdi arkadaşlar şehrimize buradan giriş olacak. Şehrimizin bu arada etrafı açık olacak. Bu arada arkadaşlar video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün like atıp abone olun dememiştim. Bildirim zilini de açın, artık anlamını gerçekten söylemeyeceğim zaten biliyorsunuz. Artık onu bilirsiniz yani. Bilmeyenler için söyleyeyim hatta. Telefonunuza bildirim gelir ve videolardan daha çok haberdar olabilirsiniz. Bildirimden dolayı. Ben niye böyle her videoda boş konuşuyorum bilmiyorum. Şimdi şehrimizin girişi arkadaşlar demir parlaklıklar olsun. Demir parlaklıklar diyorum arkadaşlar. Demir kapı.
Bunu buraya koymam lazımdı. Yanlış mı oldu? Yok arkadaşlar, artık böyle koyacağız mecbur. Tamam arkadaşlar, bu şekilde bir yer yaptık. Buraya da demir parlaklar koyacağım. Demir parlaklardan. Sadece alt yerlere koyacağım. Yani üstlere koymayacağım bunu. Böyle koymayacağım arkadaşlar. Her yeri kırdım ya. Bir tane demir kıracağım diye. Şehrin buralarını yapmak biraz zor olacak. Bir köy evi yapabilirim arkadaşlar. Zaten şehre de köylü getireceğiz. Buradan aşağı bir çubuk çizelim. Yapalım. Bu giriş çok olmadı arkadaşlar. Sizce? Bence çok güzel olmadı arkadaşlar ama böyle oldu. Burada çubuktan gideceğiz arkadaşlar. Buradan ilerleyelim. Çubuklarımızı koymaya devam edelim arkadaşlar. Artık tabi oyuna eşya modu olmadığı için, yani eşya modu arkadaşlar galiba paralı şekilde alınıyor. Ben onu belki alabilirim bir gün ama çok da gerek yok çünkü zaten oynayabiliyoruz bu şekilde de. Arkadaşlar buraya bir çubuk yapmıştık. O çubuğu buraya da yapacağım. Güzel dursun. Buraya bir çubuk koyacağız arkadaşlar. Buraya demir kapı koysam yok. Ben buraya normal kapı koyacağım. Ama biraz güvenli olsun ya. Demir kapı yine koyalım arkadaşlar. Tabi bunların bir açılma şeyi olacak. Şöyle arkadaşlar bir tane kırmızı halı koyalım biraz. Şekil dursun. Yok, kırmızı halı koyacağız. Kırmızı halıya gelelim. Buradan alalım kırmızı halımızı. Şimdi arkadaşlar buralara... Aa, niye kırıyorum ki? Neyse, buraya da elmas blok koyalım böyle. Yerlere elmas blok yapacağım arkadaşlar. Bir şey değişmiyor ama. Güzel gözüksün diye elmas bloktan yapacağım arkadaşlar. Bence böyle daha iyi oldu. Belki boşuna zaman harcıyor olabiliriz ama arkadaşlar bence böyle daha iyi. Siz yazarsınız yorumlara. Bunları da böyle koyalım arkadaşlar. Yerleri hep kıracağım direkt. Şöyle bunları da koyalım arkadaşlar ve elmas bloklarımız hazır. Halımız da hazır. Kırmızı halı koydum bilerek. Güzel bir giriş olsun. Şimdi arkadaşlar şehrimizi yavaş yavaş yapmaya başlayalım. Buraya girişimiz. Girişi hallettik arkadaşlar. Bunları tekrar koyuyorum. Ve arkadaşlar girişimizde de nasıl olsun? Böyle girişimizde bir ev olsun arkadaşlar. Evi şimdiden yapmaya başlayalım. Bir tatlı ev yapacağım. Yerler demirden olacak. Evimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ev biraz küçük olacak bu arada.
Zaten yapabileceğim ev seviyesi de şu an girişi bu olabilir. En fazla bu kadar büyüklükte olsun arkadaşlar. Hatta biraz şöyle genişletelim bu evi. Bir apartman falan dikeceğim arkadaşlar. Şehre hastane yapacağım da eşya koyamıyorum arkadaşlar. Yani eşya koymak istiyorum da hapishane falan yaparım. Polis merkezi gibi olur. Arkadaşlar aslında benim yaptığım evim vardı. İkinci bir yaptığım bir yer vardı. Hatta etrafı demir yapalım. Arkadaşlar yaptığım yerlerde bayağı güzel olmuştu. İçine köylü koysaydım oralarını yani ev olacaktı ama bence yer biraz kötüydü. Yani bundan sonra boş dünyaya yapacağız arkadaşlar yaptığımız şeyleri. Artık bundan sonra boş dünya. İşimiz boş dünya. Neyse biz bunları hızlı hızlı koyalım arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bak bir an sesim değişiyor bazenleri. Değiştim ben de bilmiyorum. Arkadaşlar burada ilk evimiz olacak. Burayı uzatalım. Buraya bir kapı koyalım arkadaşlar. Kapıları bundan koyabilirim. Şehirde bir tane tarla yapar mıyız? Yaparız bence. Bunlardan da koyalım arkadaşlar. Ve evimiz bayağı güzel oldu bence. Yerler odundan. Yalnız buraya bizim merdiven koymamız lazım. Ev bayağı dar oldu bu arada. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Buraya merdiven ne koyabiliriz? Merdiven yazmayacağım direkt. Burada mı bağlanıyordu? Nerede alınıyordu ya? Burada değil mi bak? Gözüm görmüyor ki ya. Şaka yapıyorum. Görüyor da tabii. Böyle evimizin içine gireceğiz arkadaşlar. Evde sadece bir yatak ve herhalde dolap falan olur. Dolap diyorum ya. Sandık falan koyarız. Evin içinde tamamlayalım arkadaşlar. Bunları koyalım ve arkadaşlar eşyalarımızı alalım. Şöyle fırın da alacağım arkadaşlar. Çalışma masası. Bu dünya şeyinden niye alıyorum ben de bilmiyorum ama alıyorum arkadaşlar. Yani meşale tamam. Bence bunları yerleştirebiliriz evimize. Şuraya arkadaşlar bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane fırın. Buraya hep sandık koyacağım. Buraya bir tane yatak. Buraya iki tane yatak hatta. Şöyle ışıklandırma sistemi. Işıklandırma sistemi yani meşale. Yani nefessiz kalıyorum. Ve arkadaşlar ilk evimiz hazır. Biraz küçük bir ev oldu, kabullenin. Neyse böyle olsun evimiz. Eşyalarımızı koyalım arkadaşlar. Şimdi ikinci evimizi yapalım. Bu arada arkadaşlar etrafa bir şey yanmayacağım. Çizgi falan çizmeyeceğim. Çizgi dedim yani. Mesela buradan böyle gider gider bloklar şehri kaplar mesela. Bu arada şehir büyük olacak. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Buraya ben bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Apartmanı elmas ve demirden yapacağım.
Elmaslı apartmanımızı uzatalım arkadaşlar. Hatta bir tane ev yapalım. Bu zengin evi olsun. Bu kadar uzunluk yetmez. Şu kadar yapalım. Yetmez diyorum ya, yeter. Arkadaşlar şimdi şöyle bunları uzatalım, böyle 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 yapacağız. Tamam. Şehrimiz güzel gidiyor. Burada da bir ev olacak arkadaşlar. Söyledim zaten, burada zengin evi gibi bir şey olacak. Dur hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Böyle belki daha iyi yaparız. Blokları daha güzel koyarız. Düştüm. Zıpla zıpla. Böyle böyle yapabilir miyim? Bence gerek yok. Arkadaşlar niye bu arada zombi örümcek falan gelmiyor diyorsunuz. Ben sakin moda aldım. Sakinde yaratıcıda bile bir şey gelmiyor arkadaşlar. Ben korktuğumu biliyorsunuzdur belki. Ama düşüyordum. Bunu böyle koyalım. Bir ara bir sesler geliyor ama örümcek sesi gibi. Ev bayağı uzun olacak gibi. Arkadaşlar şu evi acaba böyle mi yapsam ya? Az uzun olsa. Böyle koyalım. Eve bir tane kral tacı yapacağım. Yapar mıyım yapmam onu bilmiyorum. Kendi başkanlık binamı da yaparım arkadaşlar. Ev biraz dar olacak. <clears throat> Bu arada kod yazarak falan nasıl ev yapabiliyoruz ya? Onu arkadaşlar yazarsanız çok sevinirim. Ben hiç bilmiyorum çünkü yani herhalde bir şekilde oluyor ama gerçekten bilmiyorum. Yani zaten bir şekilde olacak, başka nasıl olacak? Arkadaşlar bu arada bu aralar çok güzel video çekemiyorum. Biraz hasta gibiydim de. Yani çok yorgun olduğum için arkadaşlar zar zor video çekmeye çalışıyorum. Yani neredeyse çekemeyeceğim ama çekmeye çalışıyorum sizin için. Bu arada izlediğiniz bir Minecraft YouTuber var mı? Yazın arkadaşlar. Bir tane uzun olduğunu fark ettim. Aynı eşitlikte gibi duruyor. Evet arkadaşlar öyle duruyor. Bakalım. Bak, bir tane daha koyacağız. Şöyle 3 tane buraya koyuyoruz. Buradan devam ediyoruz. Böyle alt tarafını yapalım.
Yanlış koyduk bunu. Evin duvarları bayağı güzel oldu. Buraya tabii bu kadar kapı koymayacağız arkadaşlar. Bir tane kapı yeter bu eve. Eve normalde kamera falan da koymak isterim de yok arkadaşlar. Yani ben yazıyorum bazen de çıkmıyor. Onlar sadece eşya modunda oluyor. Eşya modunda tekrar söyleyeyim arkadaşlar, paralı. O yüzden de almadım ben. Yani Minecraft da paralı da. Buraya arkadaşlar yine bu sefer böyle güzel bir kapı koyalım. Bu kapının güzel olduğunu düşünüyorum. Bir dakika arkadaşlar, bunu kıracağım. Böyle demir kapı buraya koyalım böyle. Kapıyı alalım arkadaşlar. Bunu koyalım. Yerler demir olacak. Bunu kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta gösterdiğim evin altını ve duvarlarını çekmek bayağı yorucuydu. Yani gerçekten 2 saat ona uğraşmış olabilirim. Eve bir de o şeyleri falan yaptım. Bayağı zor olmuştu arkadaşlar. O ev için sizden bir 30 like alırım yani. Arkadaşlar bir ara çektiğim Hello Neighbor videosunu çok kişi izlemiş. Onun için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben kısa yoldan yaptım. Ben kısa yoldan severim birader her şeyi. Sanki biriyle konuşuyorum da birader diyorum. Arkadaşlar evimizin şu an alt kısımlarını kırıyoruz, toprakları. <coughs> Ve sonra buraya demir koyacağız. Ve evimiz hazır hale gelecek. Yani evin içine bir şey koyacağım. Arkadaşlar ara sıra öksürüyorum, yani bu normal. Benden de bekleyebilirsiniz yani bu sefer. Her zaman oluyor bazenleri de, her zaman öksürüyorum da. Ben niye böyle saçma şeyler söylemeye başladım ya? Arkadaşlar bu aralar video çok güzel olmuyor. Ama diğer hafta tekrardan güzel videolar çekmeye başlayacağız veya yarın falan güzel videolar gelecek. Arkadaşlar bu arada genelde farklı yorumlar yazıyorsunuz. Gerçekten ne oynayacağımızı yazın arkadaşlar. Ben bile zor karar veriyorum. Şimdi ben o sırada böyle oluyorum yani. Şu oyunu çeksem bu oyun çok güzel olmaz. Yani şimdi bilmiyorum hangi oyunu çekebilirim. Aynı bu şekilde oluyorum arkadaşlar. Yazın arkadaşlar lütfen yani. Kebap simülatör videosu çektim. Videoda her 4 saniyede reklam giriyor. Ben de yani daha video çekemedim arkadaşlar. Reklamdan çıldırıyordum ya. Yani gerçekten bazenleri bu reklamlar beni sinir ediyor. Her zaman aslında, bazenleri bile değil. Evimizin bu arada alt kısmını da yaptık arkadaşlar. Halı koymuyorum arkadaşlar. Halı koyunca şey oluyor. Eşya koyamıyoruz.
Arkadaşlar şimdi evimize yatak, siyah koyalım. Çalışma masası, dünya şeyi, okçuluk masası koyalım bir tane. Bunlardan bayağı koyacağım arkadaşlar. Hep. Zaten bu ev büyük olacağı için. Şimdi eve başka bir tane <clears throat> ejderha yumurtası koyacağım. Hiç gerek yok ama böyle şeylere. Bu kadar bence yeter. Boş şeyler de almış olabiliriz. İki tarafa bunlardan koyacağım arkadaşlar. Fırın 4 tane. 2 tane çalışma masası. Hatta çalışma masasını bir tane koyacağım. Bunu buraya alalım. Bunu buraya alalım. Koyduğum şeyleri arkadaşlar alıyorum yoksa kafam karışıyor. Okçuluk masası bir tane koyalım. Şuraya şöyle. Buraya da yatağımızı koyalım arkadaşlar. Siyah bir yatak olsun. Öbür tarafta bir tane siyah bir yatak olsun. Buraya bunlardan koyacağım. Kalan yerlere de kitap koyacağım. Bir tane daha kazan koyalım. İçine su dolduracağım bu arada. Suyumuzu koyalım arkadaşlar. Bunları çıkartalım, gelelim. Kaktüs koyacaktım bak. Böyle arkadaşlar. Evimizi daha güzel hale getiriyor bunlar. Arasına şöyle bir tane odun koyalım. Bence güzel oldu arkadaşlar. Biraz saçma oldu evet. Ama bana göre güzel. Size göre nasıl onu bilmem. Ben siz değilim. Siz karar verin arkadaşlar. Bir tane tarla yapayım. Ama bir ya şehir yok diyorum. Tarlayı nereye yapayım arkadaşlar? Şuraya bir yere yapayım. Odunumuzu bir alalım arkadaşlar ilk önce. Şu odundan alalım. Su alalım. Ve tohum diyeceğiz arkadaşlar buraya. Az kalsın videoyu bitiriyordum. Şimdi buraya gelip tohum yazalım arkadaşlar. Tohum toprağa yazsam. Onu bulamayacağız arkadaşlar. Bir dakika, ben direkt toprak diyeceğim. Çıkmadı. Çıkmadı arkadaşlar. Toprak ekim diyelim. Çıkmıyor. Ne, ben şimdi de toprak mı arayacağım ya burada? 2 saat. Öf, gerçekten sıkıldım ya. Bakalım arkadaşlar toprak bulabilecek miyiz? 2 saatlik toprak aramamıza başlıyoruz arkadaşlar. Hazırlanın ve başladık. Çoktan bitireceğiz neredeyse.
Ben şimdi toprak bulana kadar gün biter derken buldum arkadaşlar. Tamam, çok çabuk bulduk. Şimdi buraya şeyimizi yapalım. Tarlamızı. 7 blok mu oldu? Evet, 7 buraya kaç blok? Burada 6 olsun. 5 bir tane koyacağız, 6. Tekrar arkadaşlar 7 blok hizalı olacak böyle. Bir tane fazla koymuşuz. Böyle olacak. Bunları düzeltelim arkadaşlar. Yanlış koyuyor. Neden yanlış koyuyor? O zaman hepsini böyle koyalım. Direkt şöyle koyacağım arkadaşlar. Neyse, olmadı, bir şey olmaz. Sonra da bunu bir blok uzatabiliriz aslında şöyle. Böyle böyle. Buradan getiren arkadaşlar bunu böyle koyalım ve tarlamız hazır gibi. Buraya ekimlerimizi koyalım. Arkadaşlar buraya bir tane daha yapacağım. Ortaya su koyuyorum. 2 toprak. 2 toplam kaç toprak oluyor? Bir dakika, şimdi buradan biraz daha su koymamız lazım. Bence oldu arkadaşlar. Oo, ekim topraklar ıslanıyor. Güzel oldu. Yani tarlanın yanına birazdan end sandığı koyacağım. Buna şimdi bunları bir koyalım arkadaşlar. Bunlar tarlayla alakalı eşyalar değil. Tarlayla alakalı eşyalar değil bunlar. Tarlamız arkadaşlar böyle bunlardan ekleyeceğim. Renklensin tarlamız. Tamam, bayağı güzel oldu. Etrafı da koyalım. Bayağı ışık sistemimiz oldu. Bu eve de ışık koyacağım arkadaşlar. Evlerin kenarlarına koyuyorum. Elması koyulmuyor. Demire de. Ha, demire koyuluyor arkadaşlar. Evin içine de şöyle bir tane koyamadım. Buraya koyayım. Bir de buraya koyayım. Şehir bayağı şey oldu arkadaşlar. Işık sistemli. Girişleri bayağı bekleyeceğim. Girişe ekleyemiyoruz. Çok güzel. Çok güzel oyunsun Minecraft ya. Bunu buradan almamız lazım. Halıya bence arkadaşlar bir şey konulması lazım. Neyse, burada tamam arkadaşlar. Biraz ışık sistemi ekleyelim. Köyümüzün ilerisine.
Evimize kadar ekledik arkadaşlar ışık sistemimizde. Bayağı aydınlık oldu. Evin içlerine de biraz ekleyeceğim böyle. Işıklardan bayağı koyduk. Buraya şöyle biraz koymaya devam edelim. Buraya koyalım ve arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bayağı uzun da olmuş olabilir video arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bilerek toprağa bakıyorum. Editlerken like atıp abone ol şeyini toprağa koyacağım. Like atıp abone olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Videoları izleyin arkadaşlar. Görüşürüz.